Arkadaşlar, bu videoda size şimdi sağlık sigortası alırken değişik terimler var veya plan geldi. Bunu nasıl okuyacaksınız, anlayacaksınız, onu paylaşacağım. Karşımda bir arkadaşımız bana sorular soracak. Kendisi de bu konuyu öğrenmek istiyor. Bir video yapalım, halkımıza faydalı olalım diye düşündük. Şimdi sol taraftan başlıyoruz hocam. Issure diyor ya, burada hangi şu sigorta firmasıysa onun şeyini vermiş oluyor, ismini görmüş oluyoruz. Issure dediği hangi firmaysa. Altında planın çeşidini görmüş oluyoruz. Monthly Premium dediğinde aylık sizin ödemeniz gereken ücretleri görmüş oluyorsunuz. Deductible dediğinde bu araba deductible'ı gibi. Yani bu birincisine baktığımızda, Blue Cross'un planına baktığımızda 500 5000 dolar görüyorsunuz. Bu 5000 dolar bitmeden sigorta devreye girmiyor diyebiliriz. Ama deductible her şey için geçerli değil. Neler için geçerli olduğunu görmüş olacağız. Maximum out of pocket dediği de burada 9000 dolar diyor bir kişi için. Bu bir yıl içerisinde sizin sağlık sigortası için cebinizden çıkabilecek maksimum para. 100 bin dolarlık, 1 milyon dolarlık bir fatura gelse bile siz 9 bin doların üzerinde herhangi bir şey ödemiyorsunuz. 9 bin doların üzerinin tamamını sigorta ödüyor. Ama buna sizin aylık olarak ödemek mecburiyetinde kaldığınız, ödediğiniz 98 dolar 8 sent, yani aylık ödeme buna dahil değil. Network derken burada hangi plan olduğunu görüyorsunuz. HMO. Bu HMO genellikle EPO'ya göre daha geniş bir network'e sahiptir. Primary care dediği aile doktoru. Aile doktoruna gittiğinizde ne kadar para ödeyeceğinizi görüyorsunuz. Buradaki plana baktığımız zaman bunun ücretsiz olduğunu, doktora gitmenin birinci planda, yani birinci planda bedava olduğunu görüyoruz. Şimdi specialist'e geldik. Specialist'e baktığımızda burada diyor ki ne? After deductible diyor. Yani siz uzman doktora gittiğinizde 5000 dolara kadar eğer deductible'ınız bitmediyse uzman doktorun ücreti neyse onu ona ödemek durumundasınız. RX deductible dediği de ilaç deductible. Bunun hiçbir ilaç deductible'ı yokmuş bu planın. Jenerik ilaçlar için, yani muadil ilaçlar diyebiliriz. Onun için herhangi bir ücret ödemiyorsunuz.
Laboratory Outpatient and Professional Services dediğinde kan tahlili gibi laboratuvar işlemleri için yine burada deductible'ı görüyoruz. After deductible diyor. Yine burada 5000 dolar, yani deductible'ı önce alacak 5000 dolara ulaşana kadar. Emergency room dediği, yani genellikle bu en pahalı, Amerika'daki en pahalı sağlık hizmeti diyebiliriz. Emergency room'a gittiğinizde de yine deductible neyse, orada ödenmesi gereken para neyse onu ödemek durumundasınız. Ne zamana kadar? Deductible'ınız 5000 dolara ulaşana kadar. Urgent Care Facilities dediği klinikler oluyor. Aile doktorunuzu bulamadınız, oralara gidebilirsiniz. Oradan hizmet alabilirsiniz. Onun ücreti 160 dolarmış. Hastanede kaldığınızda deductible'ınızdan gidiyor yine bu para. Ama deductible'ınız bittiyse hastanede kaldığınız her bir gün için 950 dolar ödemiş oluyorsunuz. Şimdi ikinci planı anlatıp orada bırakacağım. Arkadaşımızın sorularına cevap vereceğim. Bu da United Healthcare'ın bir planıymış. Burada ismini görüyorsunuz. Aylık ödemesi 197 pardon 197 dolar 30 cent, 38 cent. Deductible'ı bunun sıfırmış. Bir heyecan basıyor bizi tabii. Aa, ne güzel diyoruz. Ya deductible'ı sıfır bir plan, 197 dolar 38 cent. Burada cebinizden çıkabilecek para 10.600 dolarmış. Yine HMO. Doktora gittiğinizde 45 dolar ödüyorsunuz. Uzman doktora gittiğinizde 100 dolar ödüyorsunuz. Ha, burada geldi işte. Deductible, RX deductible dediği ilaç deductible 5500 dolar. İlaç deductible 5500 dolar. İşte burada deductible devreye giriyor. İlaçlar için bu parayı alıyor. Yani ilaçlar için 5500 dolara kadar bazı ilaçlar için ödenmesi gerekenleri siz ödüyorsunuz. Daha sonrasını ise sigorta şirketi ödüyor. Jenerik ilaçlarda, yani muadil ilaçlarda 25 dolar ödüyorsunuz. Laboratuvarda kan tahlilinde vesaire 40 dolar ödüyorsunuz. Emergency room'a gittiğinizde 2500 dolar ödüyorsunuz. Urgent Care Facility'sine gittiğinizde 100 dolar ödüyorsunuz. Hastanede kaldığınızda ise 3000 dolar gibi bir ücret ödemiş oluyorsunuz. Hocam, sizin sorunuz var mıydı bunlarla ilgili olarak bundan sonra?
Yani hocam evet, gayet her şeyi açık anlattınız. Tabii ki mutlaka sizlerle çalışanlar muhakkak ki sorular olacaktır ama benim kafamda olan genel şeyler bir nevi giderildi, yani sorularıma cevap buldum sayılır. Sadece birkaç spesifik şeyler belki ileride sorulabilir diye düşünüyorum.
Yani şu anda anlaşıldı, anlatabilirsiniz yani.
Hı hı. Evet.
Tamam.
Evet.
Pekala. Burada bir de en sağ tarafta görüyorsunuz. United Healthcare'ın UHC Kelsey Seybold diye görüyorsunuz. Orada bir de göz ve diş de dahil olmuş oluyor bu planlara. Yani bu dahil olduğunda yılda bir defa göz muayenesi yaptırabiliyorsunuz. Yani görme, gözlükle ilgili bir işlem yaptırabiliyorsunuz. Aynı zamanda yılda iki defa da dişle ilgili bir temizlik yaptırabiliyorsunuz bu planı seçtiğiniz zaman. Ama ben şeyin daha iyi olduğunu gördüm. Yani diş alacaksanız dişi dışarıdan almanın fiyatı daha az, daha indirdiğini, düşürdüğünü görmüş oldum. Pekala, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hepinize dinlediğiniz için.